Müşterimizin göndermiş olduğu Porsche Cayenne aracına ait kırılmış ve hasar görmüş egzoz çerçevesini yeniden üretmemizi istedi. Parça üzerinde gerekli incelemeleri ve tarama hazırlıklarını yaptıktan sonra tarama işlemine geçiyoruz. Parçanın ayrıntılarının detaylı bir şekilde çıkması için yüksek hassasiyette tarama yaparak işlemimizi tamamlıyoruz. Tarama sonrasında parça üzerindeki kırık ve hasarlı kısımları Blender programı ile onardıktan sonra parçayı baskıya hazır hale getiriyoruz. Üç boyutlu yazıcımızda baskımızı tamamlayıp baskı üzerindeki desteklerin temizliğini yapıyoruz. Parçamızı dış hava koşulları ve U V güneş ışınlarından etkilenmemesi için gri asa malzemesinden üretiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi müşterimizin bize göndermiş olduğu sağ taraf numunesinden hem sağ hem de sol için sağlam bir çift Porsche Cayenne egzoz çerçevesi ürettik. Sizler de çeşitli yedek parça imalatı, yedek parça modelleme ve üç boyutlu baskı hizmetlerimiz ile